Reddit'te bir şey var mı? Bakalım mı Reddit'te bir? New diyorum, new diyorum.
Aa, bak sen biliyorsun. Bir dakika deme. Bakayım.
Bir baksana oğlum. İlk çıkan gönderiye baksana amına koyayım ya. Bir baksana abi ya. Bu nasıl bir şey ya? Enfeşliyorum.
F5 atsana Çağrı abi.
Evet, F5 lazım buraya şu an. Çok atıyorsun abi, çok atıyorsun. Bir anda bir şey düşer.
Abi ateşle oynuyoruz şu an.
Ya kanka.
Doğar doğmaz değilmiş.
Bu ne yazmış kanka? Bu nasıl bir shop amına koyayım ya?
Aa bak çok duygusal Çağrı abi, bilgiyi veriyorum.
Evet.
Doğar doğmaz olmuyormuş. Atlar ilk hipodroma inişlerinde nallanıyorlarmış ilk defa.
Ya.
Ulan şöyle oluyordur. Şimdi mesela atıyorum kardeş veya kuzen atlar. İkisi hepsi aynı yerde yaşıyor. Atıyorum aralarında 3 ay falan vardır. Kuzenini alıp ilk nalı çaktıklarında böyle göz göze geliyordur atlar. Kıps falan yapıyordur. Oradan bakıyordur. İnşallah güzel. Ulan ya çok hisli hayvanlar.
Milli oldu.
Nasıl Yağmur?
<laughs> Sıkışıyor.
Tamam da niye sıkıştırdın ki hemen attı? <laughs>
Yine
Direkt aklıma öyle bir şey geldi. Onun gibi anlattın.
Tövbe estağfurullah.
Hani bak ben milli oldum. <laughs> Sen ne yaptın?
Atlar çok hisli hayvanlar. Aa, şurama bir ağrı girdi. Hayır, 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 ananı sikeyim, hayır. Bira içenlerin cinsel organları küçülür. <laughs>
Sürekli bira içenlerin göğüsleri büyür ve cinsel organları küçülür.
Bu tavır ne?
Cause this is Africa.
Arda abi de, vaka vaka Arda abi de, Arda abi. Hoş geldin Arda.
Cause this
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. 10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım, müthiş oldu gerçekten ya.
Çayın yanında kurabiye inşallah kimse yemez. <laughs> Neyse sen niye böyle bir nam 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 moddasın?
White yemiş abi. White yemiş kameradan.
<laughs>
Ya yemedim bir şey ya.
Sürekli böyle nam nam modunda ya Nesrin'de.
<laughs>
HIV testi pozitif çıktı, eğitmişim. Test yaptırsan iyi olur sende. <laughs> Bak bak.
<laughs> Kaşlara bak ya.
120 TL ne amına. <laughs>
Abi çok iyiydi ya.
Piyasaya bak amına çocuğu 120 TL yapmış. <laughs> Bak arkadaki şarkı.
Bismillah.
Şu an bak Amsterdam 3'e bağlandım ha ama. Getirsene bongu falan.
Aa şaka vardı burada.
Komutanım yine bizi zırıl zırıl ağlatacaklar.
Deli olsun.
Tüyler diken diken gubarcı.
Gubarcı.
Tüyler diken miken.
Ben her bölümünde ağladım komutanım. Normalde duygusuz bir insanım ama.
Ya ne kadar duygusuz olabilirsin ki gubarcı? Gubarcı.
Komutanım.
Fortnite oynuyor musun sen?
Oynuyorum komutanım, her şeyi oynuyorum.
Old but gold.
Ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> Ne dedin anlamadık ki amına koyayım. <laughs> Ödevleri boş verip yayın girişinde chat'e avu yazmak için bekleyen ben. Ama bugün şey oldu. Drop'tan dolayı kapataç yaptık. Seni çok istiyorum, lütfen geri dön. Neyse 31 çekim gerek kalmadı. Am için ölürüm. Oğlumun tipi böyle, herkes okulda alay ediyor. Okulların başlamasına yakın ama okula gitmeyeceğim deyip ağlıyor. Yardımcı olun lütfen. Zamer.
Bana söyle bir.
Annesi yıllar önce yakın bir arkadaşıyla beni gruba almıştı. Bugün bu oğlu
Kanka şey diyor işte. Şey diyor. Annesi diyor yakın bir zaman önce arkadaşlar beni gruba almıştı. Şimdi niye oğlu almıyor? Aynen bunu söylüyor.
Birader senin de ben o ananın amını bir sikerim bak. Senin de o ananı var ya sike sike öldürürüm. Babanın karşısında orospunun doğurdu.
Siz çok az. <laughs> Yozgat'ın malı 2 santim dalı kandırmışlar bu dölü, satmışlar orman diye çölü.
Evet ya.
Bak bak açıklamaya bak, sadece mizah amaçlıdır. Hiçbir kişi ve kuruma saygısızlık yapılmamıştır.
Kafiyeli yapmış ama.
Kötü olsaydı kızardım ama çok iyi yani.
Koptum ya. Katman ile Dosta Doğru Sohbet serisi devam. Abi benim sevgilim seni çok seviyorum ama ben sikiyorum.
Bak mavi tik de koymuş kardeşim bana sağ olsun. Tövbe estağfurullah. Kardeşim düzgün edit yapın ya. Bu üçlü çok güçlüydü be Çağrı abi. Bu postu görürsen çete kırma Gugu'yu ara, seviliyorsun. Oğlum Gugu'yla konuştum ben. Bir sorunumuz yok ki. Yani şimdi sizin yaptığınız ne oluyor biliyor musun? Adam yani gelmek istemediğini biz konuştuk. Gelmek istemiyor yani adam, anladın mı? Darlamayın artık yani lütfen. Ya belki biraz kafasını dağıtsın. Kendisi gelmek istediği zaman döner zaten, bizim kapımız hep açık yani. Ama artık yani hoş değil. O da zaten bu darlamadan birazcık rahatsız olmuştu son zamanlarında. <clears throat> Abartmayın yani.
Hipotenüsle alakalı bir yorumun var mı Çağrı?
Batuhan hipotenüste mi?
<laughs>
<laughs> Ya oluyor dönem dönem gitmeler gelmeler olabiliyor yani. Kendi kararı abi. Ben zorla adama yayına gel diyemem ki. Sonuçta arkadaşsak eğer. Biraz darlanmış yani. Hem de bazı sorunları vardı. Bir de uğraştığı bir iş var şu anda adamın. Gerçekten bir şey uğruna çalıştığı bir iş var yani. Çabaladığı bir alan var yani. Hayır, fileli çorap giyip matematik çalıştırmayacağım. Fantezilere bak amına koyayım ya. Dünkü yayından sonra girişko. Bu ne? Ben daha eve varmadan yayın açıyor ve bütün mobil verimi bitiriyor. Çok kötü bir davranış. Milf her gün yayın açar her gün. Lan kıyamet kopacak, Çağrı her gün yayın açmaya başladı. Ulan ben de anlayamadım bunu ha. Her gün açsam bir dert, açmasam başka bir dert oluyor. Vallahi ne yapacağımı şaşırdım ha ben de. Açar gibi yapıp kapatayım mı? Ne yapayım mesela? Birkaç böyle kaypaklık yapma zamanlarımın geldiğini düşünüyorum. Bugün yayın var deyip açmama gibi. Özlediniz çünkü o hareketlerimi. Simit yapıyorum, bilsin milf porno izleyeceğim mi? Allah Allah.
Go baby go! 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 Woo! Stop! Baby, Piper! Baby, you won! Piper!
Ananı sikim, boynumu kırıyordum.
Çağrı Ergün seviliyorsun ama bu yok, menet yok, hamseli yok, ortalığın hiç tadı yok. Maske TV'cim bak tad alamıyorsan, lezzetli gelmiyorsa izlemeyeceksin abi. Lezzetli gelen şeyleri izlesene ya o zaman. Ben ne yapayım şimdi sana amına koyayım burada? Adam mı inşa edeyim sana sıfırdan burada? Keyif alanlar izlemeye devam eder. E almayanlar çıkar gider amına koyayım. Allah Allah, darlamayın vallahi yayını stopa basarım şimdi ha. Alper'im çok teşekkür ederim. Çok lezzetlisiniz Çağrı Bey demiş. Canımsın. Amına koyayım mı? Yok lan öyle demedim ya Alper.
Çağrı dur bir şey söyleyeceğim. Dur dur bir.
Ne oldu?
Ha, bu oyun kategorisinde olduğu için ben şey yaptım ama bunda şiddet olabilir. Yani şiddet var, bir sıkıntı olur mu?
Oyun sonuçta Twitch'te oynamış.
Ama biz oyun kategorisi değiliz şu an.
Doğru. Beni baga soktun ya Nesli şu an. Allah belamı versin. Bak kaç yıllık yayıncıyım. Ben baga girdim amına koyayım şu anda. O oyun, sen oyun kategorisinde oynadın diye sana bir şey olmayıp ben senin oynadığın oyunun anını IRL'deyken izledim diye ben banını yersem o noktada gerçekten Sıkıntı olur ha.
Hayır. Önceden söyleyeyim dedim, sonra suç bana kalır.
Ayakkabı paradoksuna girdin Çağrı abi.
O ne paradoksu?
Biz hep o paradoksa gidiyoruz.
Böyle işte döngüde kaldın.
Arkadaşlar.
Araf gibi bir şey mi o?
Bak açıkça söyleyeyim. Flört et. Ya orospu çocuğu bak şimdi salak salak konuş. Bak işte ama.
Oraya ya.
Burayı temizlerken sıkıştım. Çok dar. Ya yardım eder misin? Çıkayım şuradan ya.
Ya bu ne oğlum? Böyle bir şey mi izledik biz ya? Oğlum siz buraya temizlediniz mi?
Evet.
Hasan, Mami bu video ne videosu?
Evet.
İzlemişiz abi Reddit'te.
Yardım ediyor.
Ha?
<laughs> İzlenmiş bir şey olmaz.
Lan ne zaman izledik oğlum ben? Yayında öyle bir şey mi izledim ben? Dur bakayım neymiş?
Tamam abi ya, zorlama sen de.
Yayında mıydık amına koyayım? <laughs> Tamam hatırladım.
Ya yardım eder misin? Çıkayım şuradan ya.
Oğlum manyak mısınız? Hitler oynayıp sözünü yerine getirmek, duygularımızla oynamak. Bugün yayında ne oynamalıyız? Sekiro, Genshin, Hitler <laughs> atılıyor. Anlayamadım amına koyayım.
Kemal Can Parlak'ı tanıdılar kaç amına koyayım.
Geldiler yine ya.
Oğlum bunlar <laughs> Tıkılıs abi de.
Burada girmemişler ama.
Fethettiler abi. Bu ne ya?
O ne ya? Oha.
Nerede doğru yaptın? Yarın ne yapalımın programını yapıyorsunuz ya. O bile aslında hani arka planda böyle verdiğiniz emeği zaten içinizdeki yani görüyor.
şunun farkında Gerçekten 31 Aralık 2021'de burada buluşalım.
Buluşalım.
Az kaldı bu arada 31 alara.
Ya amına koyacağım ha. Lan dur.
Aa ne oluyor?
Ya
Lan ne güzel kontrol ediyorsunuz ya.
Abi o videoyu geçtiğin için pişman olacaksın.
Evet, hem de çok büyük.
Çok pişman oldum ya. Keşke geçmeseydim. Keşke daha küçükken bana söyleselerdi. Bir bilyenimiz yoktu ki başımızda ya. Böyle videoların geçmemesi gerektiğini anlatan Mami. Oğlum bu koltuk operasyonunu nasıl unuttururuz ya?
Ama abi tam oturmuş o videoya.
Hayır hayır, nasıl unuttururuz bu koltuk? Masa mı sikmem lazım yani bunun unutulması için? Ne yapmam lazım? Onu anlatın bana sadece.
Onu yaparsan unuturuz. Net.
Allah Allah, çıldırılmış ya et döner gün. Ulan çok güzel. Ha? Çok güzel ya bunu ısırmak yandan.
Oğuz'a bir daha bir bakabilir miyiz artık?
Benim akıllı yakışıklı oğlum. <laughs>
Öyleyim ama.
Oğuz çok gülüyorum sana ya.
Hadi abi de hoş geldin. Yani.
Çünkü
İnleyen nameler.
Hala gece. Çünkü ben uyuyacağım. <laughs> Hala gece işe gideceklere hayırlı işler. <laughs> Kurgulu kapatır mısın? Arkadaşlar.
Abi siz niye <laughs> kurgu istiyorsunuz insanlardan? Yanlış anlamamıştır inşallah.
Sanırım internetim gidiyor. Drop giriyor.
Aha.
Ben gidiyorum. Drop gidiyor. Gidiyor. Yalnız, giriyor.
Olur.
Dedim ben RP yapamam.
<laughs> Olur bence, oturur yani zamanla. <laughs> Yapayım mı lan size hemen bir tane kurgu?
Senden de özlendi ya.
Bugün kurgulu kapatacağım yayını ya. O zaman.
Ansızın mı?
Kapatacağım. Ansızın mı? Diye...
Ama bize de belirtme. Bize de sürpriz olsun.
Tamam.
Efsane ya dolar. Dolar efsane, efsane. Siz ne düşünüyorsunuz dolar hakkında?
Süper. Allah Allah, bu sesleri niye böyle ayarsız? Bunları izlemiştik. Oyuna geçelim. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
ıstırırım.
Yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma.
Oyna bakayım Kız tavlama oyunu.
belanı.